Selçuklu Belediyesi yaptığı altyapı ve asfalt çalışmalarıyla ilçenin çehresini değiştirmeye devam ediyor. Belediye ekipleri her yıl belirlenen hedefleri aşmak için aralıksız çalışıyor. Selahattin Eyyubi Mahallesi Kahramanlar Caddesi'nde sürdürülen sıcak asfalt çalışmasını yerinde inceleyen Selçuklu Belediye Başkanı Ahmet Pekyatırmacı, mevsim koşulları el verdikçe çalışmaların süreceğini söyledi.
Kahramanlar Caddesi'nde 1200 metre uzunluğunda ve 30 metre genişliğinde bir ana güzergahı tesis etmiş durumdayız. Burada altyapı, parke, bordür ve asfalt çalışmalarıyla birlikte bu çalışmalarımızı bitirdiğimiz zaman çok önemli bir ana güzergahı tamamlamış olacağız.
Yıl boyunca altyapı, parke, bordür ve asfalt çalışmalarıyla yoğun bir çalışma dönemi geçirdiklerini belirten Başkan Pekyatırmacı, bu kapsamda sürücü adaylarının eğitimleri için yeni bir güzergah oluşturduklarını ifade etti.
Kahramanlar Caddesi'nin başlangıcından itibaren yeni çalışmaları bitirdiğimiz alana kadar trafik eğitimleri ve sınavların yapılabileceği yeni bir güzergahı da oluşturmuş oluyoruz. İlçemizde bu yıl içerisinde 100 bin ton asfaltı ve 120 bin metrekare parke çalışmasını tamamlamış olacağız.